Ben Vuslat Azra Bayazıt. Bugün size Aç Bana Güzel şiirini okuyacağım. Aç bana güzel. Bu bahçede gül kopardım sana. Uzattım gönlüne. Aç bana güzel. Bir acı çekerim. Nedir bu yara? Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Saçların savrulur rüzgarda yelde. Yürüyüşün beni saldı bir derde. Al beni yanına, kalsın kalbinde. Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Bakışın yüreğime derman getirdi. Seni gördükçe umutlar güçlendi. Elini kalbime koydun dillendi. Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Uykumu yitirdim, seni anarım. İsmini sayıklar seninle yaşarım. Gözümün önünde hayal kurarım. Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Ya sen bana gel ya ben geleyim. Beni sevdiğini nasıl bileyim? Kurtoğlu kalbimi sana vereyim. Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Şair Selami Kurt.